Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bomba bir sezonu daha Kızılcık Şerbeti'nde geride bıraktık. Kızılcık Şerbeti'nin bu sezonunu sizler nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Mustafa biliyorsunuz sezon finali bölümünde hem Işıl'ı hem de Fatih'i vurdu, abisini vurdu, kardeşini vurdu. Tabii ki de e, Kıvılcım'ın olayı var. Kıvılcım doğum yapacak mı? Çocuğunu doğuracak mı? Yoksa arkadaşlar burada tabii ki de arkadaşlar bebeklerini kaybedecekler mi? Ben Kıvılcım ve Ömer'in bebeklerini kaybedeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Yeni sezonda tabii ki de bu Kıvılcım'ın doğacağı bebeğin ismini de büyük bir ihtimalle de Metehan koyabilirler. Metehan karakteri bu arada Kızılcık Şerbeti'ne veda ettiği düşünülüyor. Çünkü başka bir dizide yer alacak önümüzdeki sezon. Dediğim gibi sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili buradan paylaşıyorum. Zaten sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.